Merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün çok önemli bir konuyu konuşmak istiyorum. Bu koronavirüslü, salgınlı günlerde biraz konuyu başka bir yere çekmek gibi olacak ama önemli bir konu. Ee, geçtiğimiz haftalarda T R T kanalında bir dizi yayına girdi. Ya İstiklal Ya Ölüm diye bir dizi. Ve bu dizi bize milli mücadele zamanlarını, Atatürk'ün silah arkadaşları ve padişahın çevresindeki, e, o zamandaki olayları anlatıyor. E, yalnız bu dizide çok büyük çarpıtmalar var. Bunu, e, dikkatli olan, tarih bilinci olan, Türklük bilinci olan, milli bilinci olan her Türk genci ve vatandaşımız fark etmiştir. Bu dizide, e, Vahdettin ve onun çevresindeki, e, mebusan üyeleri Atatürk'le aynı görüşte gibi gösteriliyor. Oysa bu çok büyük bir çarpıtmadır. Tarihi, tarih hakkında kitleleri yanıltmaktır. Ee, ben buradan nereye ulaşmak istediklerini de anlatacağım. Ama öncelikle size Atatürk'ün kendi ağzından, kendi yazdığı nutuk kitabından Vahdettin'le ilgili düşüncelerini direkt ilk sayfadan okumak istiyorum. Lütfen dikkatle dinleyin. Samsun'a çıktığım gün genel durum ve görünüş. bin dokuz yüz on dokuz yılı Mayıs'ının on dokuzuncu günü Samsun'a çıktım. Ülkenin genel durumu ve görünüşü şöyleydi. Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu ittifak Birinci Dünya Savaşı'nda yenilmiş, Osmanlı ordusu her tarafta zedelenmiş, şartları ağır bir ateşkes anlaşması imzalamış. Büyük Savaş'ın uzun yılları boyunca millet yorgun ve fakir bir durumda. Milleti ve memleketi Birinci Dünya Savaşı'na sürükleyenler kendi hayatlarını kurtarma kaygısına düşerek memleketten kaçmışlar. Kim olduğunu anlamışsınızdır. Devam ediyorum zaten. Saltanat ve hilafet makamında oturan Vahdettin'in soysuzlaşmış, şahsını ve bir de tahtını koruyabileceğini hayal ettiği alçakça tedbirler araştırmakta. Damat Ferit'in başkanlığındaki hükümet aciz, haysiyetsiz ve korkak. Yalnız padişahın iradesine boyun eğmekte ve onunla birlikte kendilerini koruyabilecekleri herhangi bir duruma razı. Ordunun elinden silahları ve cephanesi alınmış ve alınmakta. İtilaf devletleri ateşkes anlaşmasının hükümlerine uymayı gerekli bulmuyorlar. Birer bahaneyle itilaf donanmaları ve askerleri İstanbul'da. Adana Fransızlar, Urfa, Maraş, Antep İngilizler tarafından işgal edilmiş. Antalya ve Konya'da İtalyan askeri birlikleri, Merzifon ve Samsun'da İngiliz askerleri bulunuyor. Her tarafta yabancı subay ve memurlarla özel ajanlar faaliyette. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İtilaf Devletleri'nin uygun bulmasıyla Yunan ordusu da İzmir'e çıkartılıyor. Bundan başka memleketin her tarafında Hristiyan azınlıklar gizli veya açıktan açığa kendi özel emel ve maksatlarını gerçekleştirmeye, devleti bir an önce çökertmeye çalışıyorlar. Ve böyle devam ediyor genel görüşü anlatmaya Mustafa Kemal Atatürk. Ee, burada zaten gördüğünüz gibi Vahdettin hakkında direkt bir e, tanımlamada bulunuyor. Soysuzlaşmış diyor. Bu kadar ağır konuşuyor Vahdettin için. Çünkü Vahdettin'in e, tarihi araştıranlar Atatürk'ün bu kadar ağır kelime kullanmasının sebebini görebilirler. Çünkü Vahdettin direkt e, Osmanlı Devleti'nin anahtarını, icazetini, karar alma, karar alma yetkilerini hepsini İngilizlere bırakmıştır. İngilizlere resmen kapı, kapıları sonuna kadar açmıştır. Yeter ki işte burada Atatürk'ün anlattığı gibi yeter ki benim saltanatımı koruyun. Yeter ki beni bırakmayın. Ben size her şey, her istediğinizi vermeye hazırım demiştir. Ve sonrasında da zaten Sevr Anlaşması dediğimiz anlaşma için masaya da oturmuşlardır zaten. Çok genel anlatıyorum tabii ki ama e, durum özeti budur yani. Şimdi e, böyle bir durum varken Atatürk'e tamamen fikren karşı, Atatürk'ün fikren ona karşı olduğu bir ortada bir hikaye varken sen bu hikayeyi çarpıtıp önümüze Vahdettin'le Atatürk sanki berabermiş gibi hareket ediyor senaryosunu neden koyarsın? İşte size bunu açıklayacağım. Neden koyarlar? Sebebi şu. Osmanlı Devleti yıkıldı. Yerine Türkiye Cumhuriyeti kuruldu Atatürk tarafından. Ve bu Batı'nın hiçbir şekilde işine gelmedi. Lozan Antlaşması'nı yapan, Birinci Dünya Savaşı'nın arkasındaki derin güçlerin, İkinci Dünya Savaşı'nın arkasındaki de derin güçler aynı kişiler oluyor ve İtilaf devletlerinin hepsinin arkasında bir küresel bir çete var. Bir çete var yani. Ve bu çetenin hiçbir şekilde Türkiye Cumhuriyeti işine gelmedi. Atatürk hakkında kepaze diyebilecek kadar büyük nefret duyan batılı insanlar olduğunu araştıranlar görebilirler. Türkiye Cumhuriyeti kurulduğu için. Çünkü niye? Çünkü Türkiye Cumhuriyeti insanlara, insanlardan zorla e, özgürlüğünü gasp eden bir Osmanlı Devleti'ne karşı, son Osmanlı'dan bahsediyorum. Yani sonlarından bahsediyorum Osmanlı'nın özellikle. Çünkü halk için çalışan bir Osmanlı yok. Tamamen ülkesini Batı'nın ves- vesayetine, Batı'nın emrine vermiş bir Osmanlı Devleti var.
Bir Vahdettin var, padişah. Ve bunlar sözde halkı temsil ediyorlar. İstanbul hükümeti olarak, İstanbul'dan yönettikleri hükümetle. Ama hiçbir şekilde ülkesinin selametini düşünen bir yönetim yok ortada. Tamamen yeter ki benim saltanatımı koruyun. Buradan bir şeyleri anlayabilirsiniz. Bugüne dair örnekler de kurabilirsiniz. Hatta geleceğe dair öngörüde de bulunabilirsiniz. Çünkü tarih çok önemli bir yol göstericidir bizim için. İyi kötü her şey, tarihteki her şey. Ama yeter ki doğru görelim tarihi. Vahdettin'in de bu durumu bize zaten bugünü ve geleceği anlamamız için çok önemli bir yol gösterici hikaye niteliğindedir. E, Atatürk'ün, Mustafa Kemal Atatürk'ün de e, kurduğu cumhuriyet zaten halka özgürlüğünü, egemenliğini geri iade etmektir. Zaten halkın olan devlet, çünkü devlet dediğimiz aygıt, cumhuriyet dediğimiz olgular zaten halkın yönetim şeklidir. Halk birini seçer, halk karar verir, halkın istediği gibi yönetilir. Ama bugün biz öyle bir şey görmüyoruz. Bugün biz Osmanlı Devleti'nin yönetim tarzına benzer bir tarz görüyoruz. Ee, aslında sözde benzer. Yani Osmanlı'nın e, daha önceki zamanları diyebileceğimiz e, altı yüz senelik bir imparatorluk Osmanlı İmparatorluğu. Osmanlı İmparatorluğu'nun en, özellikle ilk başlangıcındaki ve Fatih Sultan Mehmet sürecindeki o yükselme çağı dediğimiz çağdaki anlayış zaten yok. Bir kere Osmanlı'yı kendi içinde bizim ayırmamız lazım çağlarını. Nedir? Yükselme çağı, duraksama çağı, gerileme çağı. Biz gerileme çağını örnek bir çağ olarak gösteremeyiz zaten. Bu yüzden Osmanlı'yı yıktı, Cumhuriyeti kurdu anlayışı dayatılmak isteniyor bu dizi yoluyla. Yani bu dizi yoluyla şu yapılıyor. Vahdettin ve silah arkadaşları, işte mebusan üyeleri, şunlar bunlar, devlet görevlileri. Aslında Atatürk'le birdi. Atatürk'le beraber mücadele ettiler. Ancak Atatürk sonra on, sonradan onları sattı. Onlara yalan söyledi. Atatürk'ü kendi fikriyle baş başa bırakıp bak biz masumduk aslında, biz ülkeyi hiçbir şekilde satmadık'a getiriyorlar ve tarihi çarpıtıyorlar. Zaten yalan söylüyorlar yani. Sen bu yalanla gençlerimizin beynini, temiz zihnini nasıl kirletirsin? Niye böyle bir şey yaparsın? İşte şu sebepten yapar. Şu anda başımızdaki hükümete bazı derin adamlar, ki bazı isimler vereceğim, Soner Çağaptay, Vamık Volkan gibi isimlerin öncülük ettiği ve arkasında Rand Corporation ve Foreign Policy ve bunun da arkasında, e, C F R gibi büyük kuruluşların olduğu bir odak noktası, yani bir kitle Tayyip Erdoğan ve çevresine Osmanlı olmanız gerekiyor diyor. Ve bunu yıllardan beri söylüyor. Sadece Tayyip hükümeti, yani AK Parti hükümeti zamanından beri ortaya atılmış bir iddia, bir doktrin değil bu. Bu doktrin Mustafa Kemal Atatürk'ün vefat etmesinden birkaç sene sonradan itibaren ortaya atılmış bir doktrin. Zaten bunun planları hep vardı. O doktrin Cumhuriyet'ten sonra ortaya atıldı diyebiliriz. İsmet İnönü, İsmet İnönü ile de bu doktrin zaten hayata yavaş yavaş geçmiştir. İsmet İnönü direkt bunu geçirmiştir demiyorum. İsmet İnönü'nün hataları vardır, sevapları vardır, günahları vardır. Bundan bahsetmiyorum ama İsmet İnönü Amerika'nın bu derin yekpare planını hayata maalesef geçirmelerine yol vermiştir. Ve bu sayede Türkiye Cumhuriyeti tekrar Osmanlılaşmanın yolunu, yani Osmanlı'nın son döneminden bahsediyorum. Bakın, yükselme ve duraksama döneminden, duraksamadan bile bahsetmiyorum. Son döneminden bahsediyorum. Son dönemi tamamen kendini batıya teslim etmiş, batının her istediğini yapan, kapitülasyonlarla ve borçlarla böyle e, oradan oraya savrulan, aciz kalmış, bitap kalmış ve hastalıklarla dolu bir devlet yönetim şekli. Bundan bahsediyorum. Ve bu, bu dizide Ya İstiklal Ya Ölüm dizisinde hiçbir şekilde gösterilmiyor. Hiçbir şekilde. Tam tersi gösteriliyor. Sanki Atatürk'ün yolundan diğerleri de gidiyormuş. Vahdettin de gidiyormuş. E, Damat Ferit Paşa da gidiyormuş. İşte diğer insanlar da gidiyorlarmış. Ve bunlar beraber yol alıyormuş. Buradan nereye getirecekler? İşte tamam, savaşı kazandık. Savaş bitti. Cumhuriyet kuruldu. Cumhuriyet e, Cumhuriyeti kurarak Atatürk aslında bütün Osmanlı'yı, kaç yüz senelik e, Osmanlı Devleti ve ona e, tabi olan halkı aldattı bir güzel diyecekler. Oysa Atatürk'ün amacı bu değildir. Atatürk'ün amacı halkın tamamen amil olduğu bir yönetim sistemi kurarak halka kendi özgürlüğünü vermektir. Şimdi buradan işin dini boyutuna da gelmek istiyorum. İşin dini tarafına gelirsek, Allahu Teala'nın insanlardan Kur'an-ı Kerim'de, eğer baştan şunu söyleyeyim, eğer biz İslam'la müteşekkir bir ülkeysek, parantez içinde şu açıklamayı yapmak istiyorum. Allahu Teala İslam dininde, Kur'an-ı Kerim'de insanlara ne söyler? İnsanlara der ki aklınızı kullanın. İnsanlara der ki ben sizi özgür yarattım. İnsanlara der ki ben sizi hak olarak, gerçek olarak yarattım. Ve insanlara der ki Siz kendi yönetim şekliniz ve insanlara der ki siz Allah'ın yolundan gidin. Şu anda aslında şeriatı yani Osmanlı'yı savunuyor gibi konuştum. Peki Allah'ın yolu ne? Allah neyi emrediyor bize? Adaleti emrediyor. Osmanlı'nın gerileme dönemi adaleti gösteriyor mu? Bu hareketleri ve eylemleriyle. Vahdettin ülkenin anahtarını İngilizlere bırakıyor. İngilizler ne yapmaya çalışıyor? Ülkeyi himaye altına sokmaya çalışıyor. Bir tarafta da Amerikan mandacıları var. Bu da ayrı mesele. Onlar da Amerikan mandasına sokmaya çalışıyor. Allah neyi emretmişti? Adaleti. Peki Allah insanı özgür yaratmamış mı? Benden başkasını dinlemeyeceksin dememiş mi? İngilizler nasıl bir sistem kurmaya çalışıyorlar bizim devletimiz üzerinde? Kendilerine itaat etmemiz gerektiren bir sistem kurmaya çalışıyor. Amerikan mandası nedir? Amerika'nın bazı ağır direktiflerini kabul etmek. İtilaf devletleri ne yapmaya çalışıyor? Bize Sevr Antlaşması'nın ağır maddelerini kabul ettirmek istiyor. Bu ağır maddelerin içinde özgürlüğümüzü kısıtlayacak bir sürü şey var. Peki Allah ne diyor orada Kur'an'da? Ben sizi özgür yarattım ve sadece bana tabi olacaksınız diyor. Peki Allah neyi emrediyor? Adaleti emrediyor. Neyi emrediyor? Sadakayı emrediyor. Bak emrediyor. Sadaka emirdir. İnfak. Neyi emrediyor? İnfakı emrediyor. İnfak ne demektir? Bir ihtiyacı gidermek demektir. Bir eksiği doldurmak demektir. Adalet peki ne demektir adalet? Adalet her şeyi yerli yerine koymak demektir. Arapça karşılığından bahsediyorum. Zulüm ne demektir? Zulüm de adaletin tam tersi. Her şeyi yerinden etmek demektir. Ve Kur'an bize adaletli olun der. Kur'an bize iyi olmayı emreder. Adaletli olmayı emreder. Nahl suresi doksanıncı ayet. Ve Kur'an bize Maide kırk yedi, kırk beş, kırk altı, kırk yedi Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler kafirlerdir der. Münafıklardır der, fasıklardır der. Şimdi kim Allah'ın hükümleriyle hükmetmiyor? Bir söyler misiniz bana? Kim Allah'ın hükümleriyle bu, e, kendisine verilmiş imkanları, makamı, mevkiyi değerlendirmiyor? Bunu aynı zamanda düşünün diyen Allah-u Teala'nın, düşünün diyor ya Allah-u Teala, düşünerek, vicdanınıza, aklınıza danışarak cevabını verin. Kim daha çok Allah'ın yolunda?
Başını açmak diyorsun. İşte alim hocaları asmak, kesmek diyorsun. Peki şunu düşünmüyor musun? İslam'da münafıklık diye bir kavram var. Farkında mısın sen bunun? Dinin istismarı diye bir tehlikeden bahseden bir Allahu Teala var İslam'da. Allah bahsediyor bundan bak. Peygamberimiz de değil, Allah kendisi bahsediyor. Allahu Teala'nın münafıklıkla ilgili ayetlerini oku Kur'an-ı Kerim'de. Müslümansan. Kim daha münafık? Münafıklık diye bir tehlike varsa bu tehlikeyi sen hemen anlama, anlayamama riskin de varsa bir de. Peki o zaman münafıklık riski aynı zamanda o dinin kullanılma riski demektir. İstismar riski demektir. Din adına yanlış hüküm verme riskidir. Hiç şunu düşündün mü? Niye tek Allah şirk koşulmasına karşı? Çünkü ayettir. Şirk hakkı saptırır. Şirk gerçeği saptırır. Sebebini söyler Allahu Teala. Allahu Teala hiçbir şeyi aslında kendisi için istemiyor. Çünkü böyle bir ihtiyacı yok. Allah her şeyi insan için yaratmış. İbadeti de dahil insan için, insanın kendisi için istiyor. Ki doğruluğa ulaş. Çünkü Allah'ın bir yolu var. Doğru bir yol var. O yola sen ancak ibadet edersen ulaşırsın. Doğruluğu, dürüstlüğü, adaleti, aklını kullanarak ulaşırsın o yola. Başka türlü ulaşamazsın. Ama biz bu dünyada iki çeşit insan görüyoruz. İyiler ve kötüler. Peki iyiliği dolduran ne? Sana göre iyi, bana göre kötü diyebilirsin. Hayır, onu dolduruyor. Adaletli olanlar, aklını kullananlar, iyiler. Düşünebilenler, akledebilenler, hesap yapabilenler, kend-, gerektiğinde kendini de çuvaldızı batırıp eleş-, öz eleştiri yapabilenler. İyiler bunlardır. Kötüler kimlerdir? Gerçeği örtmeye çalışanlardır. Kafirin kelime anlamı. Bütün bunlara dayanarak kimin daha doğru, kimin daha yanlış olduğunu hala anlayamıyorsanız tarih ve dünyanın gidişatı size bunu zaten gösterecektir. Benim bir şey söylememe gerek yok. Ben aciz bir kulum. Ben eksik söylerim. Dünyanın gidişatı gösterecek bunu ve gösteriyor da şu anda. Kimin daha Allah'ın yolunda olduğunu dünyanın gidişatı gösteriyor. Çünkü Allahu Teala hiçbir şeyi karma karışık yaratmamıştır. Gerçek karışık değildir. Gerçek çok apaçıktır. Kur'an'ın bir sıfatı mübin olması, yani apaçık olmasıdır. Kur'an apaçıktır. Şimdi kim bu apaçık kitaba, adaleti, iyiliği emreden kitaba karşı, kim değil? Vicdanınızla düşünün ve ondan sonra bu gerçeği saptıran, gerçeğe karşı dizi yapmaya çalışan, film yapmaya çalışanları görün ve bizi nasıl birbirimize kırdırmaya çalışan Altımızı oymaya çalışan insanları görün. Görelim, hep birlikte görelim. Çünkü biz ancak bir şeyleri böyle düzeltebiliriz. Farkında olursak düzeltiriz. Tam şu anda bu videonun ucunda yatıyor bazı şeyler. Bilip bilmemekte yatıyor. Hayatımız boyunca bize söylenen yalanları deşifre etmekte yatıyor. Doğruları görebilmekte yatıyor. Çünkü hayat yalanlarla dolu ve bu tarih boyunca böyleydi. Ve peygamberler de hep bu yalanlarla savaştı zaten. Çünkü doğruluğu yapan insanların sesi hep kısıldı. Çünkü biz son iki yüz senedir aynı küresel gücün, aynı küresel ailenin etkisi altındayız. Ve bu küresel aile genelde Atatürk gibi doğru gitmeye çalışanları piyasadan sildiler, dünyadan sildiler. Yok muydu Atatürk gibiler? Hani Atatürk bir daha gelmez diyorlar. Geldi. Atatürk birkaç defa geldi bu ülkeye. Hala da belki içimizde vardır. Ama Atatürk'ün sesi kısıldı. Kimdi Atatürk? Ahmet Taner Kışlalı'ydı. Sesini kıstılar. İslamcılar öldü diye bir de İslam, İslam yaptı. İşte İslam'ın kullanılması, İslam'ı bir güzel üzerine yafta yapıştırdılar. Uğur Mumcu öldürüldü. Bunlar Atatürk'ün yolundan giden insanlar değiller miydi? Atilla İlhan, Oktay Sinanoğlu, bunların ölümü şüpheli. Bunlar bir, de, bir yani vardır hataları ama bir nebze de Atatürk'ün ilkelerini savunan, gerçekten savunan insanlar değiller miydi? Peki biz buradan ne sonuca ulaşıyoruz? Tıpkı İslam'ı kullananlar gibi Atatürk'ü de savunan gibi görünen ama aslında Atatürk'e gerçek kötülüğü yapan bazı putperestler var. Tıpkı İslam'da peygambere tapınan ya da bazı şeyhlere, şıhlara, dervişlere tapınan adamlar olduğu gibi. Demek ki biz burada bir vicdani bir ayrım yapmalıyız. Bir şeylerin vicdani olarak gerçekten sorgulamasını yapmalıyız. Önce bu kitabı okumalıyız. Bu kitap bize her şeyi gerçek bir şekilde anlatıyor yakın tarihe dair. Dizilere falan ihtiyacımız yok bizim. Çünkü diziler bizi aldatıyor. Zaten T R T'de yapılan bir diziye şüphe, şüpheyle, şüphesiz yaklaşma oranı bizim için çok zor. Ama buna rağmen ben bu diziye baktım, izledim ve gerçekten bu çeşit saptırmalar var. Atatürk'ü kötülememiş ama ileride nasıl bir sinsi bir tuzakla Atatürk'ü yalnızlaştıracaklarını ben biliyorum. Yani çünkü sen tarihi çarpıtıyorsun, gerçeği çarpıtıyorsun sen ya. Bundan daha büyük bir günah olur mu? Yani düşünsene sen daha Atatürk'ün daha bak hangi sayfa bak, okuduğum sayfa hangi sayfa? Daha ilk sayfada bak. Bak görüyor musun bak. İlk bak bu daha Nutuk'un başlangıç sayfası. iki, üç, dört resim zaten bunlar. İlk sayfada daha yazdığı bu demin okuduğum metin. Diyor ki bak. Ne diyor?
Ee, saltanat ve hilafet makamında oturan Vahdettin soysuzlaşmış diyor. Şahsını ve bir de tahtını koruyabileceğini hayal ettiği alçakça tedbirler araştırmakta diyor. Şimdi kim doğruyu söylüyor? Burada, burada bu yalan mı yazıyor burada bu? O anda yazmış onu. O, o zaman da yazmış. Hani bu şey mi yani? Hani ee, bunun başka tarafta da bir sürü belgesi var. Bir sürü tarihi araştıran görür bunu zaten. Bunu yalanlamıyor ki hiç kimse. E Vahdettin hiçbir zaman e, Atatürk'te bir olmadı ki. Yani yoksa Atatürk'ün Anadolu'ya, ki bu bahsettiğim yazı Anadolu'ya çıkış yazısı. O çıktığı zamanki yazısı. Bundan sonra Anadolu'ya çıkan bir Atatürk var. Mustafa Kemal var yani. Ve halkı örgütleyen bir Mustafa Kemal var. Ve ondan sonra Atatürk'ün ölüm emrini veren bir İngiltere var. Ondan önce Atatürk'ü geri çağıran bir Vahdettin var. Atatürk'ün ölüm emrini veren bir İngiltere var. Atatürk'e çeşitli zamanlarda suikast girişimlerinde bulunan dış güçler var. E bunlar ne peki? Bunların hepsi yalan mı şimdi? Bunlar şey mi? Tarihin yalanları mı? Yoksa onlar mı yalanları? İyi araştırmak lazım yani bir şeyleri. Çünkü tarihte birçok yerde bulduğunuz kaynaktaki şeyler, bulgular yalan değildir. Yalan olsaydı Vahdettin İstanbul'dan kaçmaya çalışmazdı. Yalan olsaydı bu millet aç bilaç, ayağında çarık yokken, giyebilecek terlik yokken savaşmazdı. Giderdi Rusya gibi zenginlik içinde savaşırdı. Rusya'ya sadece savaş zamanı gönderilen ayakkabıları araştırın ve bunların derin bağlantılarını araştırın. Rusya'nın arkasındakiler Amerika'nın arkasındakilerle nasıl gizli anlaşmalar yapmışlar? Atatürk'te biz böyle bir şey görüyor muyuz? Hayır, görmüyoruz. O kadar insanın şehit olduğunu görüyoruz. O kadar insanın İstanbul'un işgali altında ezildiğini görüyoruz. Köylerin ezildiğini görüyoruz. Vahdettin eğer iyi bir insan olsaydı, sen devleti, hükümeti yönetiyorsun ya. Bir de aynı zamanda Anadolu'yu örgütleyen bir Atatürk var o tarafta. Sen bunda zaten birlik olsan, zaten Batı bu kadar fazla savaş çıkarabilir mi? Bu kadar katliam yapabilir mi? Tecavüzler, şunlar bunlar olabilir mi? Savaşlar bu kadar büyüyebilir mi? Sırf Çanakkale Savaşı bile ne kadar yanlış komutanların e, güdümünde olduğu için, yani komutasında olduğu için kaç tane şehit verilmiş? O yabancı komutanlara kim verdi o icazetleri? Yabancı güdümüne kim soktu? İstanbul'un işgal fotoğraflarına bakın. Bunlara bir devlet izin vermese, Halkı örgütlenmeye hazır bir halk varken böyle bir şey mümkün olabilir mi? Olamaz. Yani sözün özü çok yalan var. Çok piyasada çok fazla yalan var. Dünyamızda çok fazla yalan var. Yalanları gerçeklerden ayırt etmek ise öncelikle benim bildiğim kadarıyla bir Müslümanın görevidir. Eğer dinden bahsediyorsak. Bir insanlık görevidir. Eğer insanlıktan bahsediyorsak. Bir vatandaşlık görevidir. Eğer Türkiye Cumhuriyeti'nin Türk vatandaşlığından bahsediyorsak. Bütün bunları bilmeliyiz, görmeliyiz, tartmalıyız kafamızda. Vicdani çıkarımları iyi yapmalıyız ve araştırmalıyız gerekirse gerçeği. Çünkü gerçek bilgi insanı güçlü kılar. O yüzden gerçek bilgiyi bizden almaya çalışan bir güruh var. Bunu artık görmemiz gerek. Ve bağımsızlık, özgürlük gibi kavramların insana neler kattığını da görmemiz gerek. Bakın şu anda hepimiz bir kilit altındayız. Ev hapsine sokulduk. Kilit altındayız. Ve insan kilit altındayken, tahakküm altındayken kendini iyi hissetmez değil mi? Peki bunun tam tersini düşünün. Özgür olduğumuzu düşünün ki özgürlük kavramına uzun süredir çok yakın değiliz hiçbirimiz. Özgür olduğumuzu sanıyoruz ama değiliz. Kredi kartlarından, kredilerden, borçlardan, iş, kapitalist iş şeklinden ve her türlü buna benzer sistemin öğelerinden dolayı sisteme deliler gibi bağlıyız. Zincirlerimizle bağlıyız. Eğer özgür düşünürsek belki düşüncemiz bizi özgürleştirebilir bir nebze. Bu mümkün bu arada. İlla özgürlüğü kırlara, bayırlara, doğaya giderek yaşamanız gerekmiyor. Düşünce olarak da özgür olabilirsiniz. Ama bedenen özgür değiliz en azından. E, düşünce olarak da özgür olamıyoruz birçoğumuz. Çünkü bunu seçmiyoruz. Bak garip, özgür bir irade var ama bunu seçmiyoruz hiçbirimiz. Seçmemiz lazım. Şu anda bu video sonunda seçebilirsin. Böyle bir imkanın var. Ben müjde sunmak için bu videoyu çekiyorum. Hiç kimseyi kötülemek amacıyla değilim. Çünkü benim hiç kimseyi kötülemekten bir karım olamaz. Ben bu ülkenin bu gidişatını, bu dünyanın hatta bu gidişatını değiştirebileceğime inanıyorum. Çünkü birçok insan bunu değiştirebileceğine inanmadığı için dünya bu halde olduğunu söylesem ne dersiniz bana? Bunu düşüneniniz var mı? Yani bunu düşünen insanın da çok az olduğunu düşünüyorum. Çünkü dünyayı de, dünyayı nasıl değiştireceksin ki diye düşünür insanlar. Oysa hiç şunu düşünmezler. Belki de sen tam böyle düşündüğün için dünya değişmiyor. Çünkü bunu düşünen bir sürü insan var. Mantıksız mı konuşuyorum? İşte bu sebepten gerçekleri bilmemiz, görmemiz hepimiz için, hepimizin iyiliği, doğruluğu bulması için şart.
Hepimizin selameti için şart bir şey bu. Dünya yalanlarla dolu. Bir daha söylüyorum arkadaşlar. Yalanlar ile dolu ve yalanın bir insana verdiği etki hiçbir silah veremez. Hiçbir silah veremez. Yalanın bir insanı değiştirdiği gibi hiçbir şey değiştiremez. Ne alkol, ne uyuşturucu, ne başka bir şey. Yalan bir insanı en fazla değiştirir. Sinsi bir şekilde ele geçirir ve değiştirir. O yüzden medyamızdaki, ana akım medyamızdaki, yalanlarla dolu ana akım medyamızdaki bu yalanlara dikkat edelim. T R T'deki bu yalanlara dikkatle yaklaşalım. Tarihimizi kendimiz açalım, okuyalım. Daha bakın ilk sayfada, ilk sayfada T R T'yi yalanlıyor Atatürk. Bu, bu yüzüncü, iki yüzüncü sayfa ya da yüz yirmi beşinci sayfa, elli beşinci sayfayı falan açmadım. yirminci sayfayı bile açmadım. Daha ilk metnin girdiği ilk sayfada daha Atatürk Vahdettin'in nasıl soysuzlaşıp nasıl yanlış yaptığını anlatıyor. Burada belki Vahdettin'i seviyor olabilirsiniz ama tarihi gerçeği çarpıtmayın arkadaşlar. Tarihi gerçeği çarpıtmasın kimse. Çünkü gerçeği çarpıtmak yanlış kararlar vermemize sebep oluyor. Bu tarih boyunca böyle olmuş. Ve birileri bundan yararlanmış. Birileri bu sayede güç elde etmiş. Bu yüzden yalanlara dikkat etmeliyiz. Gerçeklere dikkat etmeliyiz hepimiz. Diyorum ve saygılarımı sunuyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda buluşmak üzere inşallah.